Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dark Riddle'ın Dark Riddle'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Bu sefer de bu bölümde de Bodrum'u bitireceğiz. Evet, hemen başlayalım. Yalnız önemli bir şey söyleyeyim. Bodrum'dayken yanınızda bu pense yoksa yukarı çıkıp geri almanız gerekecek ama merak etmeyin, çıkılıyor. İlk olarak buradan geliyoruz. Bu arabanın üstüne zıplayıp mavi kartı alıyoruz. <clears throat> Sonra buraya geliyoruz. Şuradaki şifreyi ezberliyoruz. Bunu açıyoruz. Tamam, ihtiyacımız kalmadı. Sonra oraya gelip bu kaktüsün üzerinden yeşil kartı alıyoruz. Sonra o ezberlediğimiz kodu buraya yazıyoruz. Açıldı. Şimdi hemen o merdivenin aşağısına atlayıp bunu açıyoruz. Bunu şey yapıyoruz. Bunu kesiyoruz onunla. Birazcık hızlı yapıyor olabilirim ama olsun. Buradan vanayı ve anahtarı alıyoruz. Şimdi buna ihtiyacımız yok. Zaten ileriki bölümlerde çıkacak. O yüzden isterseniz atabilirsiniz. Şimdi heh. Buraya geliyoruz, basıyoruz. Laksiyan anahtarını etkinleştiriyoruz böyle. Böyle gördüğünüz gibi. Sonra alıyoruz bunu. Şuraya geliyoruz. Buradan hepsini aşağı indiriyoruz o kolların. Sonra buraya geliyoruz, açılıyor. Vanayı buraya takıyoruz. Hemen bitti bölüm ya. Bölüm hemen şey için oraya kadar da göstereceğim. Kapağı buradan alıyoruz. Aşağı atlayıp kırmızı kartı alıyoruz. Sonra vanayı bir daha buraya takıyoruz. Şimdi almamıza gerek yok. Gidiyoruz. Buradan hemen asansörü çağırıyoruz. Çıktıktan sonra bir daha basıyoruz. Kırmızı anahtarla burayı açıyoruz. Evet. Buraya anahtarı koyuyoruz. Buraya da kırmızı kartı koyuyoruz.
Sonra buradaki düğmeye basıp portala atlıyoruz. Atla. Evet, bölüm üç dakika. Siz de o kadar kısa bir şey izlemek istemezsiniz. O yüzden devam edeceğim. Buradan gelip sandığı açıyoruz. Tableti alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada Dark Riddle'ı yengeç kontrol ediyor ve bu aslında bir robot. Gerçek komşumuz bizim başka yerde. Nerede bilmiyorum ama. Buradan geliyoruz. Buradan kartı giyiyoruz. Evet, şunlardan sekiz, bir dakika. Bir dakika, kaçtı? Ha, sekiz tane toplayacağız onları. İlkini buradan alıyoruz. Kartla şurayı açıyoruz. Evet, ilkini bulduk. Bana yapar, bana bakar yaparsanız çok hızlı bulursunuz. Buradan aşağı. Hop, bir tane daha. Koyacağımız yerin yanında da bir tane var zaten. Bu arada sadece bir reklam izleyerek görüm komşu sizi görmeden oynayabiliyorsunuz. Ama her yeni oyuna başladığınızda yeniden izlemeniz gerekiyor. İki tane var şunda. Ya atlamadım. Neyse. Şuraya gidiyoruz. Buradan alıyoruz. Burada yok. Burada da yok. Bazı kutularda olup olmadığını hatırlamıyorum. Dört tane falan toplamış olmalıyız. Evet. Ya kart orada dursun. Şunu giyelim. Bakın dediğim gibi burada zaten şey çıkıyor. Onu almak için oraya gidin. Şimdi burada hiç uğraşmayacağız. Dört tane daha robotlara vurup alacağız ve şak şak şak. Şurada bir tane beleş var zaten. İlk de görüyorsunuz. Üç tane robotlara vuracağız. Aldık.
Evet. Arkadaşlar zaten bu bölümü de bitirdikten sonra Mars versiyonuna geçeceğiz. O daha uzun ve eğlenceli. Onu izlerken daha çok eğleneceğinizi umuyorum. Ya nerede bu robotlar ya? Aa, ben şu ortaya gideyim bari. Ha, şurada. Bir. Oha, nereye uçtu? Oha, buraya kadar uçup nasıl böyle durmayı becerdin ya? İki. Altı tane bulmuşuz. İki tane kaldı. Neyse şunları bir koyalım. Boşalsın. Bu arada görünmez modda oynamıyorsanız onları koyunca komşu sesi duyup geliyor, ona dikkat edin. Bakın gelmiş işte. Ya niye hiçbir şey bulamıyorum ya. Ya var ya, videoda olmasam elli tane robot çıkardı. Başladığımız yeri heh, gördüm şurada. Ondan sonra bir tane daha alacağım. Ya. Neyse. Hayır, ha, uçmuyormuş, tamam. Ya bir çekil Allah aşkına komşu ya. Nereye gitti o? Ya oha, ama merdiven arasına sıkışmayı nasıl becerdin?
Ha şurada. Hayır dur. Kaçamazsın. Ondan sonra onu almasanız da olur. Bu ikiyi de koyup uzay mekiğine atlayacağız. Ve gerisini zaten devam ediyor çünkü Mars versiyonu, ama Mars versiyonunda tabii ki oynayacağız. Şuradan. Onu koyduk. Bismillah. Yakalayacak sandım. Sonra buradaki başlangıçta gördüğümüz panelden buradaki tuşa basarak uzay mekiğini etkinleştiriyoruz. Ve gerisi Mars versiyonuna kaldı. Şimdi sadece izleyeceğiz. Evet, roketler çalıştı. Tuşları ayarla, radyoyu aç. Uf. Evet, gidiyoruz Mars diyor. Ama o da ne? Komşu bir rahat bırakmadın onu. Yengeç şey mi? Ve Mars'a düşüyoruz. Mars'ta bile şehrimizin aynısı var ya. Derken bu video burada bitti. Gerisini diğer videoda. Bay bay.